Süperkanal Haber Merkezi tarafından hazırlanan haberleri sunuyoruz. Sayın seyirciler, Millet Partisi İlçe Başkanı Mahmut Çil, Türkiye'de ekonominin kötüye gittiğini söyledi. Çil, İnegöl'de her gün iş yerlerinin kapanmasının da ekonominin kötü gidişinin en güzel göstergesi olduğunu söyledi.
iki binli yıllardan itibaren sürekli küçülen bir dünyada yaşıyoruz. Türkiye olarak küresel politika izlemek zorundayız. Sayın MİT Müsteşarı'nın ifade ettiği gibi önümüzdeki çeyrek yüzyılda ulus devletlerin yok olacağı bir sürecin yaşanacağı belirtilmektedir. Bu süreçte yok olmanın, yok olmamanın daha doğrusu yolu güçlü ekonomik yapı, caydırıcı askeri güç, kusursuz dış politikadan geçmektedir. Bugün Türkiye güçlü ekonomiden mahrum hale getirilmiştir. Yabancı malların ve sermayenin ülkeyi işgaline seyirci kalınmış, kredi kartlarındaki karlılığı gören yabancı sermayedarlar Türkiye'de banka satın, al, satın alabilmek için can atmaktadırlar. İnegöl mobilya sanayini gezenler pek çok iş yerinin kapalı olduğunu ya da satılık levhasını göreceklerdir. Bu ekonominin sağlıklı olduğunun değil, inme indiğinin ifadesidir. Borcu borçla kapatan ve hangi şartlarda alındığı bilinmeyen haksız ve anlamsız borçların faizlerini sağmal koyun gibi ödemekten başını kaldıramayan, kıpırdayamaz hale gelmiş bir ekonominin gücünden bahsetmek mümkün mü? Kusursuz bir dış politikadan bahsetmek ise hiç mümkün değildir. Hrant bombasıyla Türkiye'nin elini eteğini dışarıdaki haklarından çekmesini sağlayan güçlerin aciz politikalar karşısında daha çok bombalar patlatacağı benziyor. Bu arada Ermeni savunuculuğuna soyunan medyayı da nefretle kınıyorum. Bugün maalesef her haysiyetli insanı üzecek çaresizliklerin, ahlaksızlıkların cirit attığı, sokak çetelerinin arttığı, uyuşturucu kullanımının ilkokullara kadar düştüğü, alkol iptilasının dizgin tutmadığı hazin bir dönem yaşıyoruz. Seçim yılına girdiğimiz bu yılda Sayın Başbakan'ın zaman zaman dışarıya karşı yaptığı ve halkın yüreğine su serpen efelenmeleri esah zannetmemek lazımdır. Dört yıldır söylenmeyenleri söylemek seçime hazırlık değil de nedir? Aldanmayalım. Güçlü Türkiye'yi birlikte kuralım diyorum. Allah ülkemizi ve yüce Türk milletini bu çılgın süreçte yok olmaya, yok olup gitmekten korusun.